Değirmen Deresi'ndeyiz dedik arkadaşlar. Burada enteresan bir durum var. Bu durumu sizinle paylaşıyorum. Yaprağın üzerine yatmış bir dalımız ve yaprağın üzerinde bu yaprağın kırılmasıyla beraber bu aşağı düşecek. Seralarımızın büyük bir çoğunluğunda bu tür problemleri yaşarız. Şimdi Mustafa Çakır, seramızın sahibinin oğlu. Onunla beraber onu ufak yolla oradan kurtarmaya çalışacağız. Biraz zor. Mustafa, sen bunu bağlayamaz mısın?
Ben mi?
Ha?
Ben şey yapsam bağlarım abi.
Valla bağlarsan daha bir iyi olur. En azından merdivenle bir yukarıdan bir destekleme şeklinde bir bağla tel ile bağlayabilirsen.
Evet.
Bağla getir. Ondan sonrasında yaprağı kurtaralım. Uzat onu. Bir tel ile, herhangi bir tel ile onun şu boğazından bağlayalım bir. Şununla bile yapabilirsin Mustafa. Şu kancayla.
Dur abi.
Kancayla önce bir destekleyelim. Yavaş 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 yap. Beri taraftan yatmasın Mustafa.
Şuna yetişeyim.
Şimdi oradan bak şu tarafa doğru al şeyi. Merdiveni bu tarafa doğru al.
Buraya mı doğru mu abi?
Ha. Bu taraftan al merdiveni. Dikkat et yaprak alttan çıkmasın. Elinle eğleyeceksin onu. Ha. Öyle al. Tamam, gayet güzel. Şimdi Mustafa dikkat et.
Söyleyeyim abi şu an.
Şu yaprağı elinle eğleyerek ağaç ileriye şey gitmesin. Yavaş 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 düşecek. Alttan eğle Mustafa şuradan. Öyle. Evet arkadaşlar. Ciddi bir durum. Her an kırılabilir. Şunu yavaş yavaş çek Mustafa.
Yaprağı mı?
He, yavaş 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 kurtar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ta öyle yavaş. Şimdi Mustafa. Şimdi biz bunu şimdi çık, yavaş yavaş çık. Sallama şeyi. Sallamadan sallamadan yavaş yavaş çık. Sallamadan yavaş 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 yavaş. Yavaş. Onunla arkadan bağla yavaş. Ha. Koruyarak şeyi arkasından al Mustafa.
Tamam abi, çözüyorum abi.
Ha.
Çok dengesiz bir duruşu olduğu için arkadaşlar dalın her an kırılabilir. Onun için biraz yukarıdan bağlayacağız. Yaprağı da alarak bağla Mustafa.
Hangisini?
Ha, elin önündeki yaprağı da al.
Bunu.
Ha, o şekilde al.
Yani
Yok yok, iyi, tamam öyle iyi. Güzel güzel.
şöyle.
Tamam güzel, o şekilde bağla arkadan. Çok asılttırmana gerek yok. Aynen o şekilde kalsın. Fazla sallama Mustafa.
Tamam.
Dolayıver yeter. Zaten şimdi havada sıcak olduğu için arkadaşlar bu uygulamayı kesinlikle sabah saatlerinde yapmayın. Sabah saatlerinde çok gergin olduğu için dalımız çok rahat kırılır ama şimdi sıcak olduğu için, yumuşak olduğu için şeyi rahat bir şekilde bu şimdi kendisini salacak. %90'da şu an kurtarmış durumdayız arkadaşlar.